Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Biliyor musunuz? Bugün ağacın dalında bir tırtıl buldum. Hep birlikte o tırtıla merhaba diyelim mi? Merhaba tırtıl. Merhaba. Ne yapıyorsunuz siz burada? Biz mi? Biz çocuklarla hikaye okuyoruz. Gerçekten mi? Evet, sen de dinlemek ister misin? Dinlemeyi çok isterdim ama işlerim var. Peki Tırtıl. Tırtıl, hazır gelmişken bari bir parmak oyunu oynasak. Olabilir. Başlayalım o zaman. Tırtıl bir gün gezintiye çıkmış. Başlamış yürümeye. Tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Orada bir ağaç görmüş. Başlamış tırmanmaya. Tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Karnı acıkmış, başlamış kemirmeye. Çıtır da çıtır, çıtır da çıtır. Karnı doymuş, keyfi yerine gelmiş. Başlamış oynamaya. Şıkır da şıkır, şıkır da şıkır. Uykusu gelmiş, başlamış uyumaya. Mışıl da mışıl, mışıl da mışıl. Tırtıl, tırtıl, nereye kayboldun? Hadi çocuklara veda etme vakti geldi. Hayır. Biraz daha kalsam, mesela bir şarkı daha mı söylesek? Çocuklar, ne dersiniz? Tırtıla bir şarkı daha söyleyelim mi? Başlayalım o zaman. Kıvrıla, kıvrıla, mini mini tırtıl. Sever yeşil yaprakları, beslenir tıkır tıkır. Çıtır çıtır, pıtır pıtır, ağaçlarda dolaşır. Uyur musun dallarda? Tırtıl mışıl mışıl. Pıtır pıtır, çıtır çıtır. İşte buradasın minik tırtıl. Tıkır tıkır, mıkır mıkır. Seni küçük tatlı tırtıl. Beğendin mi şarkımızı? Beğendim. Beğendin mi şarkımızı tırtıl? Ha, çok beğendim. Ama artık gitme vaktim geldi. Görüşmek üzere. İyi okumalar çocuklar. Çocuklar, tırtılımız gitti. Ama bize bir hediye bırakmış. Hediyemizi merak ediyor musunuz? Bakın, bize bir kitap hediye etmiş. Bugün de bu kitabı okuyalım, ne dersiniz? Ama öncesinde Bir arı kulağıma vızıldadı. Vız. Hikaye saati başladı. Hikayeyi saçlarımla dinleyemem. Kollarımla, ellerimle dinleyemem. Gözlerimle görür, kulaklarımla duyarım. Böylece hikayeyi anlarım. Çocuklar, önce kitabımızın kapağını inceleyelim. Kitabın kapağında neler var? Evet, tek bir canlı var. Bu canlının yeşil uzun bir gövdesi, kırmızı başı, iki kulağı, iki gözü ve bir burnu var. Ve bir sürü ayakları. Peki kaç tane ayağı var? Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tam 6 tane ayağı var. Bu canlının ismi neydi? Evet, tırtıl. Aynı bizim minik tırtılımıza benziyor değil mi? Kitabımızın adı Aç Tırtıl. Eric Carle çocuklar gülsün diye yazmış. Güzel mi güzel bir gece ay ışığı bir yaprağın üzerindeki küçücük bir yumurtayı aydınlatıyordu. Güneşin sımsıcak doğduğu bir pazar günü bu yumurtadan minicik bir tırtıl çıktı. Karnı çok açtı bu minik tırtılın. Hemen kendine yiyecek bir şeyler aramaya başladı. Pazartesi günü kocaman bir elmayı başından sonuna kadar yedi. Ama karnı doymadı. Salı günü iki kocaman armut yedi. Ama karnı yine doymadı. Çarşamba günü tam 3 erik yedi. Ama karnı hala açtı. Perşembe günü 4 tane çilek yedi. Ama karnı yine doymadı. Cuma günü ise 5 tane portakal yedi. Ama karnını yine doyuramadı.
Cumartesi günü bir çikolatalı pasta, bir dondurma, bir salatalık, bir dilim kaşar peyniri, bir dilim salam, bir lollipop, bir dilim meyveli kek, bir sosis, bir üzümlü kek ve bir dilim karpuz yedi. O gece tırtılın karnı çok ağrıdı. Ertesi gün yine pazardı. Tırtıl yemyeşil taze bir yaprak yedi. Karnının ağrısı geçti. Artık karnı aç değildi. Üstelik minik bir tırtıl da sayılmazdı. Kocaman ve şişman bir tırtıldı. Kendisine koza denilen bir ev yaptı. Kozanın içinde 2 haftadan fazla kaldı. Sonra kozada bir delik açıp dışarı çıktı. Ve çok güzel bir kelebek oldu. Çocuklar, hikayemizi bitirdik. Şimdi de hikayemizde aç tırtılın neler yediğini hep birlikte tekrar edelim. Aç tırtılımız burada. Pazartesi günü aç tırtıl kocaman bir elma yedi. Salı günü yeşil armutlardan yedi. Ama kaç tane? 1, 2. 2 tane armut yedi. Çarşamba günü açalım mı? Evet. Mor eriklerden 1, 2, 3. Tam 3 tane erik yedi. Perşembe günü kırmızı bir meyve yemişti galiba. Ne olabilir? Evet, çilek yedi. 1, 2, 3, 4. 4 tane çilek yedi. Cuma günü de bakalım mı? Cuma günü turuncu portakallardan yedi. Peki kaç tane yemişti? Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane portakal yedi. Cumartesi günü bir sürü şey yemişti. Bakalım hepsini hatırlayabilecek misiniz?
Evet. Bir çikolatalı pasta, bir dondurma, bir salatalık, bir dilim kaşar peyniri, bir dilim salam, bir lollipop, bir dilim meyveli kek, bir sosis, bir üzümlü kek ve bir dilim karpuz yedi. Ve haftanın son gününe geldik. Pazar günü ne yemişti? Evet, pazar günü yemyeşil bir yaprak yedi ve karnının ağrısı geçmişti. Sonra da kendine koza denilen bir ev yaptı. Bir iki hafta o kozanın içinde kaldı ve sonunda kozadan bir delik açıp çıktı ve çok güzel bir kelebek oldu. Benim tırtılım burada. Siz de evdeki malzemelerle bir tırtıl yapın ve karnına yediği yiyecekleri yazın. Yanına da kaç tane yemişse sayısını yazabilirsiniz. Sonra da bana gönderirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.